Merhabalar. Merhabalar.
Ohoho efendim.
Merhabalar Ali Bey.
Efendim merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim efendim, iyiyim. Sizleri sormalı. Biraz geç geldiniz, o yüzden oturup bekliyordum.
Çok iyi.
Hani ayakta da duramadım artık.
Hiç, hiç, evet biraz kusura bakmayın, biraz böyle bugün böyle oldu.
Biraz.
Ee, ama heyecanımı hani hiç eksiltmeden geldim.
Hmm.
Heyecanlıyım. Bilmiyorum şu an mesela neler göreceğiz, merak ediyorum.
Peki niye buraya geldin abi? Öncelikle hani insanlar bunu bir bilsinler.
Ee, ya yeni bir sisteme ihtiyaç...
Şu an neden İtopya'nın YouTube kanalında bu iki adam var?
Evet. Evet, yeni e, yeni bir sisteme ihtiyacım oldu. Ee, YouTube'dan video izlemem lazım.
Anladım. Anladım. Oyun oynamak için falan.
Ee, oyun oynamak için o tarz şeyler. Mining düşünüyorum.
Tabii yoksa içerik üretmemeye devam edeceksin değil mi abi?
Ee, içerik üretmekle alakalı
Hani böyle sistem alınca içerik üretirler falan, içerik üreticileri genelde. Var mı öyle bir plan yoksa?
ya şimdi ne yalan söyleyeyim. Hani var desem yalan olur gibi hissettirdim. Biz daha çok mining'deyiz.
Mining pekala abi, saygı duyarım. Peki nasıl bir sistem?
<laughs>
<laughs> Nasıl bir sistem toplayacağız, bir fikrin var mı abi peki?
Güzel bir sistem toplayacağız gibi bir düşüncem.
Parçaları henüz bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Zaten ben de bilmiyorum. O yüzden burada belirleyeceğiz.
Bu direkt böyle toplamaca.
Lök diye gireceğiz abi.
Tamam abi, ben gözüme kestirdiklerimi mi topluyorum, nasıl?
Yani olur gibi.
İki dakika içinde hangisine dokunursan öyle bir konsept mi?
Şimdi ben önden ben önden birazcık çalıştım. Yok değil abi ya.
Ya.
Ben önden birazcık çalıştım aslında sisteme de.
Tamam, okey.
Sen henüz bilmiyorsun.
Evet.
Birlikte öğreneceğiz. Şimdi önce Asus standındayız.
Şimdi buralara bakıyorsun.
Tabii ki sistemimiz Asus olacak.
Tabii evet. Evet tabii. Biz senelerdir beraber çalıştığımız Asus'la beraber olmak beni çok mutlu ediyor.
Ee,
Kendilerine çok selam.
<laughs> buradan Asus'a.
Asus ailesi.
Ee, şimdi öncelikle buradan alacağımız parçalar. Güç kaynağımız olacak.
Lazım biliyor musun?
Burada bir sekiz yüz elli wattlık güç kaynağımız olacak. Şöyle üç yüz altmış milimetrelik bir sıvı soğutmamız olacak Asus'un yine R O G Strix.
Sıvı soğutma mı?
Bunların zaten teknik özelliklerine aşağıda değineceğiz.
Şöyle bir. Tamam.
Stüdyoda değineceğiz sistem toplandıktan sonra. Buradan aslında alacağımız başka bir şey yok.
Tamam.
Anakart alacağız, ekran kartımızı alacağız.
Önemli biliyor musun? Anakart ve ekran kartı ben öyle biliyorum çünkü sistemlere koyuluyor.
Lazım olabilir. Lazım olabilir abi. Doğru.
İnsanlar kullanıyor.
Doğru. Abi onun için de diğer tarafa gidiyoruz, kasa tarafına.
Oraya mı?
Buyur geçelim.
Evet dostum. Geldik.
Evet dostum.
İstediğin o yere geldik.
İstediğim o yerdeyiz şu an gerçekten. Şimdi öncelikle anakart ekran kartını hemen getiriyorum sana.
Evet. Getir. Heyecanlı bekleyişler. Bana çünkü dediler ki önceden anakart ve ekran kartı çok önemli bilgisayar parçaları dediler. Onlarsız olmuyor dediler.
Evet, sistem toplarken sistem toplarken lazım olabiliyor.
Açılmıyor dediler.
Şimdi anakart olarak artık ben görünmüyorum bu arada. Anakartı göreceksiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? Yakışıklı bir kartmış. Wi-Fi yedi diyen var.
Değil mi? Wi-Fi yedi çünkü gerçekten. Şimdi R O G Strix, e, Asus'un R O G Z yedi yüz doksan E Wi-Fi modelini kullanacağız.
Evet. Evet süper.
Ekran kartını şöyle takdim ediyorum sana.
Teknik detay.
Yine R O G dört, R T X dört bin yetmiş Ti Super.
Evet sarıyor.
Ben artık sadece ses olarak varım bu arada videoda.
Çünkü görünmüyorum. Şimdi anakartımız L G A bin yedi yüz işlemci soket tipi var.
Evet.
Buna uygun bir işlemci de şöyle uzanıyorum.
Allah Allah.
Intel'in i yedi on dört bin yedi yüz K işlemcisini alacağız.
Üf.
RAM S S D
Bir şey söyleyeyim mi? Sayılar artmış ya. Ben bir iki sene önce sistem toplamıştım. Bu sayılar buralarda değildi.
tabi o zaman senin o zamanlarda on iki bin yedi yüz mü yapmıştık acaba?
İlerlemiş. Öyle bir şeydi. Öyle bir şey olabilir.
Öyle o civarlardaydı.
on iki bin bile olmayabilir biliyor musun?
İhtimal. Geliştik.
Teknoloji çok hızlı geliyor, ilerliyor. Beşler çıkacak diyorlar.
Falan.
Her sene bir şey çıkıyor be oğlum.
Nasıl bir tipleme peki bu?
Yetişemiyor.
Nasıl bir karakter bu?
Kanka ben sanki böyle hiç hiç böyle sanki bilgisayardan önce toplamamışım gibi.
Hiç alakası yok.
Hani ekran kartını ilk defa duyuyormuşum gibi bir vibe verdim sanırım. Ama teknik detaylara inince orada konuşuruz diye böyle biraz
Aynen. İyisin, iyisin.
şey yapmaca.
İyisin. Hiç lafım yok. Şimdi şöyle. Kingston'ın M iki S S D'si var.
Aa,
RAM'leri de yine Kingston kullanacağız. Aşağıda göstereceğim RAM'leri. Böyle sistemin toplanmış halini bir görmeni istiyorum.
ben de istiyorum. İnanır mısın?
O yüzden bunu da böyle yerleştiriyorum.
Ben de istiyorum. Çok iyi.
RAM'leri de dahil ediyorum.
Tamam.
Kasa olarak da T A F G T üç yüz iki model kasa kullanacağız.
Ah, güzel.
Bunların da hepsini burada göstermek istemiyorum. Aşağıda birazcık da sürpriz olsun.
Tamam. Evet.
Dilersen geçelim. Sistem montajlansın. Stüdyoda montajlanmış haline bakalım.
Kanka en sevdiğim böyle alakasız bir memleket gelince adama böyle yapmak. Olsun.
Olsun. Tokat o kadar da alakası değil. Mesela şöyle düşün.
Hayır hayır fark etmez ki ne söylesen olsun diyeceğim yani, şaka o.
Hani doğru. Zonguldaklı da olabilirdim ama düşünsene.
Hiç gittin mi Zonguldak'a?
Hiç gitmedim.
Sana bir şey güzel bir. Bak ben Zonguldak'a mesela çok böyle ne bileyim.
Zonguldak'a gitti mi lan? Gitmiş de olabilirim biliyor musun?
Kanka kömür memleketi ya, kömür hani öyle bir muhabbeti var.
Hı hı. Evet.
Ben zannediyorum ki böyle hani mesela Zonguldak böyle çok ne bileyim etraf böyle şey.
Çok ırkçı bir şaka gelecekmiş gibi hissediyorum.
Hayır hayır böyle şey kara kara dumanlar böyle hani bacalardan dumanlar falan hep öyle bekliyorum.
Hiç korkuyorum.
Bir gittim kanka.
Metropolis mi kanka?
Kanka metropolis değil de böyle deniz kenarı böyle işte yeşil. Çok güzel oğlum, çok güzel bir yer yani.
Evet, güzel bir yer o.
Hani iç ferahlatıcı bir yer yani.
Mesela Yozgat hakkındaki görüşlerini de alabilirim.
Yozgat'a gitmedim o yüzden bir yorum yapmayacağım.
Pekala. Kasa konuşalım mı?
Abi bu kasanın neyini konuşacaksın kanka? Bu kasaya power tuşuna basıyorsun, kendi oynuyor oyunu. Senin yerine oynuyor, öyle bir kasa.
Bas abi power tuşuna.
Nerede ki nerede?
Önde ortada.
Şurada mı?
Tam böyle gel biraz daha. Böyle şurada. Bastın. Olmadı. Niye abi? Arkada gücü açmadın çünkü öncelikle. Sisteme bir güç ver.
Abi şakalar hazır mıydı ya? Bir dakika dur. Heh. Gelmiş olması lazım.
Evet. Bir kasaya
Kanka bak. Şuraya benim koyacağım anime görselleri. Ben bunları düşünüyorum.
ne, ne koyacaksın oraya? O, o sıvı soğutmanın üzerine üfler, üfler.
Bilmiyorum ki. Kanka. Bir şey söyleyeceğim. Bak ben ne zaman aldım bir önceki sistemi hatırlamıyorum.
Serinletir.
Teknoloji geliştiğini fark ettim. Böyle değildi bunlar.
Doğru.
Kasalar da değişmiş.
Doğru. Öncelikle ilk görüşünü alalım abi. Kasayı beğendin mi?
Kanka ben kasayla alakalı yorumum şu oldu. Şimdi benim eski sistemimden daha akil bir sistem olduğu zaten ortada. Kasanın küçüklüğü benim hoşuma gitti.
Güzel. Biraz daha kompakt bir tasarım.
Çünkü benim çok büyüktü.
Kasam ve hani zor yani, çok büyük bir kasa evde barındırmak da zor oluyor.
Yani yer sıkıntı olabilir, evet.
Yer anlamında. Ama mesela hem tasarımsal olarak hem de boyut olarak kendisini çok beğendim. Kasa müthiş. Abi şu an kasanın dıştan başlamıyor muyuz baba?
Başka ne, nasıl yorumlarım var abi kasanın fiziğiyle alakalı?
Kasanın fiziğiyle alakalı havadar olması ve bu hava akışının güzelliği, bu e, nedir o, ızgara dediğimiz yapıları çok hoşuma gitti. Ben sana çok özellikle bir isteğim vardı, hatırlar mısın? Kanka bol U S B olsun giriş.
Neydi? Evet, bol U S B girişi gerçekten istiyordum. Anakart o yüzden zaten.
Evet.
Şu arkadaki görüntü siz de stok görüntülerde göreceksiniz.
Anakartımı da... Abi ben gerçekten keyif alarak sisteme bakıyorum. Sana ilk sistemim geldiğinde uyurken onu izleyip uyuyorum demiştim, hatırlayan biri olarak. Ekran kartı çok hoşuma gitti. Yani ben üç bin serisinde bırakmıştım bu mevzuyu.
Güzel.
Hem tasarımsal hem boyutsal daha farklı olduğunu algılayabiliyorum yani.
O zaman
Yapıyorlar bu işleri ya. Bu Asus'ta var bu iş. Ben senelerdir kendilerindeyim.
var var.
Asus R O G. Rock'cuyuz be abi, ne diyeyim ki ben sana?
Ya R O G'cisin tamam. En R O G'ci sensin. Şimdi biraz da teknik özelliklerinden bahsedeyim eğer istersen.
Evet, onlar, onlar evet. Sen daha iyi bilirsin, onlar sende.
Pekala abi.
İstiyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ekran kartından başlayacağım. Ee, ekran kartında Asus'un R O G, senin de söylediğin gibi R T X dört bin yetmiş Ti Super ekran kartını kullandık. Şimdi kırk serisi bir ekran kartıyla belirli teknolojiler de senin hayatına girmiş oluyor. Nedir bunlar?
Bir dakika, ben o teknolojilere sahip değil miydim? Şu an mı giriyor o teknolojiler hayata?
Yok yok, yani vardı zaten de biraz daha gelişmiş şekilde alıyorsun artık sen bunları.
Evet. Değiş, evet.
Nedir bu teknolojiler abi? Sen hakimsindir.
Abi.
R T X ve D L S S'i bilirsin diye düşünüyorum.
Bilmez miyim be kardeşim?
Anlatmak ister misin? İzleyicilerimiz de öğrensinler.
Ee, ışıkla alakalı olan kız, evet.
R T X, Ray Tracing, ışın izleme teknolojisi ne yapıyor?
Diye, evet. Evet, ışın izleme teknolojisi, tabii bunları hatırlıyorum. Abi sana daha iyi bir oyun performansı ve optimizasyon sunmuyor mu?
Orada biraz D L S S'e kaçıyoruz aslında.
Abi ikisi bir konuşmuyor muyduk? Ben öyle zannettim.
Doğru, haklısın. Ben böyle biraz daha ayrı şekilde izah edeyim.
Teknik kısım orada biz biz daha çok kullanan ve hani hisseden kısmımız.
Ben halledeyim orayı. Doğru.
Ben hiç memnunsuzluk yaşamadım, yani memnuniyetsizlik yaşamadım. Bu benim üçüncü. Hani arada tabii ki teknik kazalar, ufak tefek şeyler her e, oluyor.
Her teknolojik alette olduğu gibi.
Onları da ama mesela İtopya'nın inanılmaz hızlı çözümleri mesela onları bana hissettirtmedi.
Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi abi R T X teknolojisinden bahsedeceğim.
Tabii tek edebiliriz.
Ee, Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisi, ışığın gerçek hayattaki hareketlerini gerçek zamanlı bir şekilde hesaplayarak oyunlara ve destekleyen uygulamalara yansıtıyor.
Bu ne kardeşim, kuantum bilgisayarım bu.
Gibi.
Gibi.
Yani zamanda altmış dört megabaytla uzaya insan gönderiyorlardı. Bunlarla neler yaparsın diye bir düşündürüyor insana.
E, harbi yaparsın. Yaparsın.
İşte sen hiçbir şey yapmayıp oyun oynayacaksın ama olsun. Olsun bu arada.
E, YouTube.
YouTube'da var, doğru. Haklısın.
E, abi Spotify müzik dinleme.
Doğru. Bunların hepsini, hepsini kaçırmışım. Şimdi R T X teknolojisi abi şunu yapıyor esasında.
Önemli abi.
Işığın şu an böyle stüdyodaki ışığın hareketlerini görüyorsun değil mi?
Evet.
Böyle yüzeylerden yansımasını, odanın içinde yayılmasını falan.
E, tabii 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 tabii. Tabii.
Bunu oyunda da gördüğünü düşün. Yani aslında şahane bir görüntü elde edeceksin.
Büyük mekanik bu arada.
Çok iyi mekanik. Ve bunu gerçek zamanlı hesaplayarak yapıyor içindeki R T çekirdekleriyle.
Yani düşününce çok iş bu arada.
Evet.
Ya çok ben de yapamam.
Ben yapamam.
Hani ışığı hesapla da oradan ona göre hani yansıma.
Yapıyor.
Benim için zor işler.
Zor.
O yüzden geldik İtopya'ya bir hemen dört bin yetmiş Ti Super almam lazım gibi bir hissiyata büründüm o yüzden.
Ve bu sabah uyandım ve dedim ki keşke...
Dedim ki ya bu hayatta neyim eksik? Kasam yok dedim ya.
Evet. D L S S ne yapıyordu? O da ekran kartında tensör çekirdekleri var bir de.
Hmm.
Tensör çekirdekleri de yapay pikseller oluşturuyor.
Anladım.
Senin görüntü kaliteni bozmadan F P S'ini yukarıya çıkartıyor.
Arttırıyor. Çok iyi. Art, anladım.
Bu sayede en güncel oyunları bile rahatlıkla oynayabiliyorsun.
Kanka müthiş bir şey ya.
Yani hem iyi görüntü hem yüksek performans, hepsine sahipsin. İşte frame generation kullanabiliyorsun. Bunun yanı sıra sen F P S oyunları oynamayı seven bir insansın.
Evet. Tabii.
Hatta artık teknik olarak sana e-sporcu da diyebiliriz.
Evet, ben e, teknik olarak kendim bir Riot'un düzenlediği bir F P S turnuvasında içerik üreticilerine final oynadım ve bir miktar e, bir şeyler de kazanmış bulundum.
Evet.
Bu beni e-sporcu yaptı. Hani benim, benim gözümde bu e-sporculuktur.
Yani yapar.
Hani siz kabul etmezseniz tabii ki sizin bileceğiniz iş ama ben kendi içimden kendimi öyle böyle arada bir böyle düşünüp öyle uyuyorum.
Benim gönlümün e-sporcusun diyebilirim gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
M S
Çok kötüyüm ama iyi bir, yani iyi olduğumu söylemiyorum. Kötüyüm ya.
ama daha iyi olabilmen için bir teknoloji var. Refleks teknolojisi abi.
Refleks teknoloji bizim yerimize mi vuruyor be kardeşim?
Gibi.
Gibi.
Gibi. Kasanın arkasına girme diyor sana.
Tamam abi ama ya bu kasanın da arkasına böyle saklanasın geliyor.
Girilir mi diyorsun?
Yeri, içine yatıp uyulur kanka bu kasanın.
Pekala.
Ben sana öyle söyleyeyim.
Refleksi anlatayım abi ben sana. Şimdi refleks teknolojisi ne yapıyor biliyor musun? Sen uzun zamandır oyun oynayan bir insansın.
Evet.
Oyunlarla içli dışlısın. Eminim ki C S geçmişinde vardır senin.
bir altı.
C S oynarken çok yaşadığımız bir problem vardı. Mesela benim çok yaşadığım bir problem vardı. Adamla aynı anda sıkıyorduk birbirimize. Ben ölüyordum, o ölmüyordu.
Ha.
Böyle ben de diyordum ki benim mermim gitmiyor diyordum hep.
O mi?
Bunun sebebi sistem girdi gecikmesi abi.
Anladım şimdi.
Yani sen tıkladığında, tuşa bastığında o tuşun iletilmesi, oyuna yansıması belirli bir milisaniyeler süren bir süreçten geçiyor.
Tabii.
Şimdi refleks teknolojisi o milisaniyeleri daha da kısaltıyor.
Süper. O zaman evet.
Yani burada aslında hani sıfır nokta yetmiş saniyeden sıfır nokta otuz saniyeye iniyor gibi düşün.
Kanka yarısından az eder.
Ha, bu çok etkiliyor bu arada.
iki K, iki x bayağı etkili yani.
Hani çok değilmiş gibi görünüyor ama. Aynen işte bu da
Zamansal olaylarda iki kat fark inanılmaz ve hani milisek, milisecondlar.
aynen milisaniyelerden bahsediyoruz. Çok değilmiş gibi geliyor ama işte o rakiple birebire kaldığınız durumda kimin hayatta kalıp kimin kalmayacağını o milisaniyeler karar veriyor.
Evet. Çok önemli.
Refleks teknolojisi de o sistem girdi gecikmesini düşürerek seni aynen rakiplerinin bir adım önüne atıyor.
Evet. Evet. Sana yardımcı oluyor. Zaten bu abi yeni teknoloji, evet şimdi ben bunu şeyden aldım. C S'nin yeni şeyinde işte öyle bir şey olmayacak falan diyorlardı.
Hı hı.
Sonra yine oldu galiba.
Oldu. Onlar tabii yapamadılar.
Tamam burada anladım.
O da bir e, tick rate olayını pek beceremedi C S maalesef.
Abi yapıyorlar.
Keşke direkt yüz yirmi sekiz tick rate yapıp geçselerdi diye düşündürdü. Abi ekran kartından bahsettik. Şimdi bir de diğer parçalara geçelim. Önce anakartından başlayacağım. Anakartta zaten yukarıda da söylemiştik. Asus'un Z yedi yüz doksan E Wi-Fi modelini kullandık. Gaming Wi-Fi modelini.
Wi-Fi yedi zaten son teknoloji var.
Evet.
Yani
Ben Wi-Fi beş mi altı mı öyle biliyordum. Mesela şu an yedi öğrendim.
şimdi Wi-Fi altı idi. Wi-Fi yediye geçildi artık. Yani çok yüksek band genişliklerini destekleyebiliyor.
Evet.
Zaten bizim Türkiye'de öyle bir hızımız yok.
Yok aynen.
Yani hiçbir problem yaşamayacaksın o yüzden.
Ben zannediyorum ben şu an bin alıyorum galiba, öyle bir şey alıyorum.
Hı hı.
Hani çok yeterli olacağını düşünüyorum.
Gayet yeterli olur. Wi-Fi'de de kullanabilirsin bunu. Zaten Wi-Fi bir anakartın olduğu için otomatik olarak Bluetooth'un da olacak.
Evet.
Bir de fazlasıyla geniş, şu an burada stok görüntülerini siz de göreceksiniz.
Oh çok iyi.
Fazlasıyla bağlantı seçeneği bulunuyor.
Ya ben mesela şey şaşırdım.
Hani U S B bolluğu var.
Bütün U S B bende eski kasamda öyle değildi. Buradaki bütün U S B'ler hep üç nokta iki falan ve çok var. Çok işime yarayacak. Ben genelde mesela kamera bağlantılarımı U S B'den Type-C'den falan yapmaya çalışıyorum ve problem yaşıyordum yani.
Hı hı.
Her şey hani mesela mis gibi gidiyor yani.
İstediğin gibi gidiyor şu an. Güzel. Çok sevindim abi. Ee,
Memnunum, çok memnunum gerçekten.
teşekkür ediyoruz. Biz de senin memnun olmana memnunuz diyorum.
İtopya. Ben de sizin benim memnun olmama memnun olmanıza çok memnun oldum diyorum.
Abi biz de senin memnun olmana, bizim memnun olmamızdan kaynaklı oluşan senin memnuniyetinden çok büyük memnuniyet duyuyoruz diyorum.
Eyvallah. Daha uzatmıyorum, bilmukabele diyorum.
Oho!
Önemli.
Bilhakika bu durumdan keyif aldığımı <laughs> bildirmek istiyorum ben de. Abi o zaman anakartın diyorum tekrar.
Evet.
Anakartın D D R beş RAM soket tipine ve L G A bin yedi yüz işlemci soket tipine sahip demiştik zaten yukarıda.
Çok iyi.
Bunları neyle doldurduk? İşlemci tarafında öncelikle e, Intel'in i yedi on dört bin yedi yüz K işlemcisiyle doldurduk.
Fena.
E, yirmi çekirdekli ve yirmi sekiz iş parçacığına sahip bir işlemci bu.
yirmi çekirdekli.
Aynen yirmi çekirdekli ve yirmi sekiz iş parçacığı var.
Çok ilerlemiş mevzuat.
Tabii en son sen bıraktığında böyle altı sekiz çekirdekler iyiydi falan diyorduk.
Öyle şeyler vardı evet.
Yani sekiz çekirdek, on iki çekirdek iyi diyorduk.
yirmi çekirdek, ben az önce şok oldum. Böyle bir şey beklemiyordum gerçekten.
İşte yirmi çekirdek, yirmi sekiz iş parçacığı var. Ee, zaten yüksek frekans hızlarıyla çalışıyor. Senin yapacağın bütün işlemleri, yayın, oyun hepsini rahatlıkla üstlenebilecek kuvvetli bir işlemci.
Hı hı. Ben eminim.
Ama tabii bu işlemciyi bir de serin tutabilmek gerekiyor.
Abi ben bak şu an üşüyorum.
Burada da sen üşüyorsan işlemci ne durumdadır diye bir düşün abi.
Evet.
Orada da yine Asus'un R O G Strix L C üç üç yüz altmış milimetrelik sıvı soğutması bulunuyor.
Hı hı.
Bu da işlemcimizin uzun saatler boyunca çalışmasına rağmen serin kalmasına olanak sağlayacak.
Seninle kalmaz mı ya? Şu abi değil mi?
Bir de
Şey, şu değil mi?
aynen tam işlemcinin üzerinde duran o blok.
Evet. Abi kanka o görsel delirtti beni.
Orada bir de görsel var herhalde. Senin bayağı hoşuna gitti.
Bak gördüm sıvı soğutmanın üstündeki dönen o şey ledi. Dedim ki Allah'ım ne koyacağız şimdi bunun içine?
Abi eve gidiyorsun. Asus'un Armoury Crate uygulamasını açıyorsun.
Heh.
Armoury Crate'ten istediğin GIF'i, görseli koyuyorsun oraya.
Anladım.
Buradan RAM'e geçiyorum abi.
Abi geçelim hemen.
Ee, RAM tarafında da Kingston'ın on altı çarpı iki otuz iki gigabaytlık Intel X M P performansı iyi olan bir RAM'ini koyduk. altı bin megahertz frekans hızıyla çalışıyor RAM'lerimiz.
Daha evet.
Zaten bütün işlemlerini yapmak için fazlasıyla yetecek.
altı bin megahertz de mesela benim geldiğim yerler değildi. Ben üç bin dört, evet üç bin dört bin arası tanıyorum.
Evet, D D R dörtte de üç bin vardı. üç bin, üç bin iki yüz.
Ya bu şu an benim için mesela gözümde uçak bir kasa yani.
Zaten o işlemlerin hepsini de yapmanı sağlayacak.
Uf, ne YouTube izleyeceğim be kardeşim.
Of, gerçekten.
dört K YouTube izleyeceğim be. Mesela yayın yapacak ben pek vakit bulamıyorum. Ben çalışıyorum aynı zamanda.
Evet.
Ayrı bir imalatçılık yapıyorum falan. Ama mesela şu an içimden gıdıklanmaya başladım yani.
Bir var değil mi?
Hani mesela gidip hani diyorum ki oyun falan oynayasım geliyor.
Böyle bir hareketlendin.
Mesela normalde işte konsolda falan çok oynadım ama ben mesela bunu işte o her monitörümde oturup adam akıllı oynamak, oyun oynamak istiyorum yani.
Devam ediyorum.
Tabii.
Depolama birimi Kingston'ın bir terabaytlık, yine Kingston kullandık. Kingston'ın bir terabaytlık bir M iki S S D'si var. Saniyede altı bin megabayt okuma, dört bin megabayt yazma işlemi yapıyor. Bu da senin sistemin açılış hızını dahi doğrudan etkileyecek. Bütün işlemlerini rahatlıkla yapabileceksin.
Teknoloji çok gelişmiş.
bir terabayt da zaten yeterli olur diye düşünüyoruz.
Tabii.
İleride istersen anakartında başka M iki S S D slotu da var. Yükseltebilirsin.
Tamam.
Bu sana kalmış.
Sorun değil.
Sisteme enerji vermesi için Asus'un TUF Gaming sekiz yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikasına sahip bir güç kaynağı var.
sekiz yüz elli watt.
Aynen. Şöyle senin sistemine yeterli enerjiyi veriyor. Hem de bunu verimli bir şekilde veriyor.
Tabii. Anladım.
Bir de Asus'un e, TUF güç kaynaklarında on yıllık bir garanti sözü var.
on yıl mı?
Tabii on yıl.
Bak bu bazı şeylere şaşırıyorum bugün. Mesela on yıl garanti herhangi bir elektronik alete verilecek garanti süresi olamaz yani.
on yıl. O kadar güveniyorlar yani güç kaynak. O kadar güveniyorlar abi güç kaynaklarına. Ve bütün bu sistemi topladığımız güzel kasamızda yine Asus'un TUF Gaming G T üç yüz iki modeli.
Mis gibi kasa.
Zaten her yerinden rahatlıkla hava alan, inanılmaz ferah, geniş bir kasa.
Kompakt, çok o, o özellik çok iyi.
Hem aynen öyle, hem havadar hem de çok yerde kaplamıyor.
Tabii.
Hani görece biraz daha kompakt bir kasa diyebiliriz.
Ya çünkü ben mesela bunun üstüne ekstradan ekran kartları başka hani doldurmayacağım bu kasanın içini. Ben çünkü benim için aslında fazla şey bir kasa. İyi hani kullanım oranlarıma göre hani daha fazla üstüne koyacağım bir şey olacağını düşünüyorum. Belki dediğin gibi hafıza muhabbeti yetersiz gelirse öyle bir şey.
Yani M iki S S D takarsın da onun içinde zaten kasanın boyutuyla pek bir şeyin olmayacak.
Ona hiç ki yani hiç alakası yok. Şu an mesela benim gibi mesela işte iki artı bir işte daha küçük nazaran evlerde yaşayan insanlar için mis gibi masanın üstüne de koyabileceğim bir boyut bu mesela.
Hı hı. Ki zaten biz öyle tavsiye ediyoruz. Masanın altında çok tozlanacağı için masanın üzerinde tutmak kasaları çok daha mantıklı.
Evet.
Bizim tavsiyemiz de odur bu arada.
Şeye ne dedim peki? Yere koymasam da biraz yükseğe koysam.
Yani olur. Ayağının altında olmasın bence. Böyle minik bir sehpa gibi bir şeyin üzerinde de tutabilirsin.
Tamam, anlıyorum ben senin demek istediğini. Ben senin demek istediğini anladım. O tozlanma, yerdeki tozlanma çok ayrı oluyor.
Evet, çok fazla oluyor. Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Ali'ciğim.
Gerçekten sevgili Muti, bu sistemi senin için hazırladık.
Sevgili Ali. Teşekkür ederim sevgili.
Yeni yıl hediyesi de oldu aslında yani evet, iki gün sonra yeni yıla gireceğimizi düşünerek.
Aa evet. Evet. Aynen öyle. İki gün değil. Yarın gece giriyoruz.
Evet, yarın gece yeni yıl.
Yarın gece bugün otuz Aralık Pazartesi günü.
Evet, siz de bu videoyu otuz bir Aralık Salı günü izliyor olacaksınız.
Öyle mi? Bir günde o süper.
Aynen. Bir günde çıkacak bu video.
Yılbaşı hediyem için İtopya ve Asus ailesine çok teşekkür ediyorum. Ben çok mutluyum. Daha fazla, daha sık, düzgün yayınlar yapmak istiyorum artık. Umarım bunlar olur bu vesileyle. Yeni yılda birbirimizi daha çok görürüz. Sizle de tabii, izleyicilerle de tabii. Mutluyuz, Ütopyalıyız, Asusluyuz. Daha ne olsun? Ver bana gideyim artık. Ver sırtlayayım.
Sana kasayı vereceğim de izleyicileri de unutmamak lazım bence.
Ha.
Bu videoya özel Muti adına açılmış bir sistem olacak. Açıklamalarda linkini bulabileceğiniz özel fiyatıyla gidip o sistemi inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Bunun yanı sıra itopya nokta com'daki kampanyalardan haberdar olmak için de bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Senin son bir sözün varsa abi sana bırakıyorum topu.
Mutlu olun, esen kalın. Sizleri seviyoruz. Yeni yılınız çok güzel geçsin. Nice güzel senelere. İtopya ailesi.
Aynen öyle.